Turnuvamızın ilk maçı başlıyor arkadaşlar. Hep birlikte izleyelim bakalım kim kazanacak. İlk eleme maçını kim kazanacak arkadaşlar.
Merhaba.
Lütfen like atmayı unutmayın.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar gelemedim diye üzülmeyin.
Abi sesim geliyor mu?
Bir oda daha kurulacak. Bir oda daha kurulacak. Herkes oynayacak. İlk üçe giren final oynuyor ona göre. İlk üç. Evet şu anda Fırat darlıyor Arslan, e, Arslan Yasin'i. Kürt Reis orada. Muhammed burada.
Abi sesim geliyor mu?
Evet. Future Muhammed Muhammed Future'ye saldırıyor. Oo Muhammedciğim. Şu anda kimse ölmemiş.
Future sıkıntılı ya.
Ali temkinli. Aydın'a saldırıyorlar şu anda. Aydın'ı aradan çıkarmaya çalışıyorlar. Evet.
Ne oluyor?
Ali, Ali arada sen kaldın Ali. Görmüyor musun? Future geliyor.
Ya, vallahi ya.
Ali'cim sen Aydın'a çok şey yaptın ama. Orada sıkıştırdın. Ve Future seni gördü, tuzağa düşürdü orada. Evet Muhammed çok iyi ortayı almış durumda şu anda. Ee, Kürt Reis temkinli. Fırat Nas temkinli. Arslan Yasin'le Future.
Abo! Futur sıkıştırdı. <clears throat> Ben yokum. Ben yokum arkadaşlar.
Evet, evet, evet. Hüseyin'i de aldı. Hüseyin de gitti abi.
Tekrar ben tekrar oynayabilir miyim?
Hüseyin de elendi arkadaşlar.
Abi ben öleceğim gibi.
Ben direkt elendim ya.
Evet son altı. Evet Arslan Yasin de gidiyor mu?
I'm a cool cat.
Evet Arslan Yasin de bin canı kaldı. Gitti mi? O da gitti. Son beş. Son beş abi. Beşinci nerede? Aydın köşede duruyor. Evet Aydın yardım etti. Evet son. Son üç arkadaşlar. Son üç lazım bize. Future. Future alıyor mu? Evet. Future, Aydın ve Fırat Naz.
Evet.
İlk finalistlerimiz. Future, Aydın ve Fırat Naz. Tamam tamam.
Abi ben bir ta- ben tekrar oynayabilir miyim?
Uzatmayın arkadaşlar. Maçı uzatmayın. Katılmak isteyen arkadaşlar. Çete gelen arkadaşlar. Halen daha fırsat geçmiş değil. Katılabilirsiniz. Bu ilk eleme maçıydı. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Ben bir şurada bir not not ya abi istek atmazsanız çok sevinirim.
Ya tamam ağlama.
Şu anda turnuvayı sunuyorum.
Hashtag haters.
Sunmaya çalışıyorum.
Başladık abi.
Hüseyin başladınız mı? Arkadaşlar like atmayı unutmayın canlarım.
Başladık abi şimdi.
Yiğit Kaya Brawl Stars. Hoş geldin kardeşim. Turnuvaya katılmak istiyorsan bir sonraki maçı bekle. Evet. Turnuvamızın ikinci maçı başladı arkadaşlar.
Abi YouTube'dan chat'e bakar mısın?
YouTube'dan chat'e bakıyorum. Şu an sesleyeyim. Mod yapar mısın? Ee, mod, moderatöre şu anda ihtiyacım yok kardeşim. Evet Hüseyin.
Oo.
Solo Fighter ve I iki birbirine girdi.
Solo Fighter öldü.
I iki Solo Fighter'ı indirdi. Oo, Solo Fighter, Solo Fighter. I, I iki muydu lan?
Solo mu fight atıyorsun be?
Bir dakika o neydi? I iki, I iki öldürdü. I iki bekle.
Solo mu fight atıyorsun be?
I iki gitme bir yere. I iki bekle.
Ay, ben de öldüm. Aynı kişi öldürdü beni.
Evet. Evet şu anda I iki efsane gibi yargı dağıtıyor. beş kişi, son iki kişi kaldı arkadaşlar. iki kişi daha gittiği zaman
I iki abi, I iki değil.
aynen I iki'yi öldürdü ya.
Evet son bir, bir oda daha kurulacak arkadaşlar. Bir oda daha kurulacak. Aytuğ'um çok erken gitti ya.
Abi kodu odanın quranda kodu göstər də demə, kod göstər.
Ee, kodumu nasıl göstererek ya?
Hüseyin şu kodu Hüseyin şu, şu kodu Discord'da bir yaz ya. Discord'da chat'e yaz.
Ben direkt Photoshop'ta S S'ini atayım ya.
Arkadaşlar sonunda e, bir şans daha vereceğim ya. Oo, Alp iki Ömer'i mi öldürdü? Aynen. Kim kaldı? Ghost, Ensar Pro, Alp iki. Hemen yazıyorum. Ghost, Alp iki.
Kodu hemen atıyorum Discord.
Şimdi arkadaşlar. Evet hadi bitirin maçı abi, uzatmayın. Tamam turnuvada şey finaldesiniz. Şimdi
Kodu
Çok
Hüseyin bunların hepsini
gönder də
bir sesi geliyor ya.
çıkar.
Discord'da.
Şimdi Hüseyin'cim bu arkadaşların hepsini
Discord'da kodu göndərin də.
Abi finalde ben de varım değil mi?
çıkarıyorsun.
Başladık abi.
Aha başladı.
Hah şükür ya.
Hadi bismillah.
Evet arkadaşlar.
Ya ben cidden.
Evet sessiz ölüm Ömer Asaf. Karanlık günler. Evet ortada Aytu ile Muhammed. Oo, Muhammed tamam. Muhammed bence Muhammed bence şu yükü de alırsa. <laughs> Evet burada şu anda ölen yok arkadaşlar. Yiğit Bro, Ferles Ali.
Oo.
Arkadaşlar ilk üç turnuvaya girecek ona göre. Hüseyin, Hüseyin dikkat et Hüseyin.
O. Yok abi ya, yaşıyorum ben. Sorun etme. Ali ya kaşınıyorsun sen Ali.
Şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer Hüseyin ilk üçe kalırsa ilk dördü alacağım. Haberiniz olsun. Çünkü Hüseyin oda sahibi olduğu için, odayı kurduğu için o her odada oynuyor.
Benim amacım zaten kazanmak değil ki. Ben kazanmak istemiyorum.
İşte Hüseyin o yüzden çok fazla maça karışma sen.
Ama yine de oynuyorum.
Bu maça en azından.
Yani.
Ha, bu maça çok fazla karışma.
Ben bu yüzden durmadan pusuyorum.
Final maçında oynarsın. Evet Ali ile Ömer birbirine girdi abi. Halen daha dokuz kişi var. Muhammed ortaya alıyor. Yiğit Bro. Burada sessiz ölüm temkinli. Ömer Asaf ortada kalmış. Memo temkinli arkadaşlar. Like atmayı unutmayın canlarım. Ömer ortaya almış şey. Muhammed ortaya almış durumda. Evet. Herkes ortayı deniyor. Halen daha dokuz kişi var arkadaşlar.
Abi.
Burada birisi var mı? Yokmuş. Ya Ömer bir sal lütfen ya.
Evet az daha. Muhammed alıyor mu Asaf'ı?
Burada sekiz pusulası var ya.
Evet Asaf'ı aldı Muhammed. Muhammed Asaf'ı aldı arkadaşlar. A, e, alan çok fena daraldı. Evet solo fighter gidiyor mu? Gidiyor mu?
Oo, sola fight'a da gitti. Ömer var. Yiğit Pro, Muhammed, sessiz ölüm. Ne oluyor? Ne oluyor? Muhammed gitti. Muhammed de gitti.
İlk üç.
Aa ilk üçe kaldım. İlk dört Memo da, Memo da geldi.
Evet. Tamam. Kim var?
Memo da var tamam.
Kim var? Bir dakika. Kim öldü?
İki mi?
üç.
Memo, ben, Ömer, Yiğit Pro.
Dur bir dakika yazın.
Birincilik.
Yiğit Pro.
Gene kazanamadım.
Max.
Şansım şans iyiydi.
Kim vardı? Yiğit Pro, Max, Memo.
Ee, Ömer.
Ömer, hangi Ömer?
İnşallah ben kazanırım.
Hadi ya Fırat bir kazan artık, kazan. Hadi yiğidim.
Allah.
Allah.
Başladık abi.
Evet, final maçımız başlıyor arkadaşlar.
Hadi herkes kendini kazanmayı.
Hep birlikte izliyoruz. Bakalım kim kazanacak final maçını. Evet. Future ve Prens Aydın çok tehlikeli arkadaşlar. Bilginiz olsun.
E bir defol git ya başımdan.
Oo, Aydın direkt birini aldı ama kimi aldı göremedim bile ya.
Üf, Hüseyin yok ortada.
Aydın'ın altı yükü var. Perişan edecek abi.
Bir beş edemez abi. Bana hiçbir şey yapamaz.
Bakayım.
Çünkü ben yokum.
Cyrox burada. Max burada. Ensar Pro temkinli davranıyor. Arkadaşlar son üç yok. Birinci olan kazanıyor. Birinci olan canlarım. Birinci olan ödül alacak. Ödül alamayan üzülmeyin. Yarın çekiliş var. Çekilişte alırsınız. Katılmak istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki çekiliş katılım videosunu izlemeniz yeterli arkadaşlar. Evet. Futura iki kişiyle savaşıyor be.
Ay, hala sekiz kişi.
Futur. Aydın ortayı almış durumda arkadaşlar. Max Memo. Burada üç kişi var. Hüseyin ben seni göremiyorum.
Ghost iyi oynuyor.
Neredesin lan? Öldün mü yoksa?
Ben öldüm ki. Ben öldüm.
Ne zaman öldün oğlum?
Ben en başta öldüm.
<laughs> Aydın mı öldürdü seni?
Gittim mal gibi. Yok ya ben e, Ghost'ta öldüm. Gittim dibine girdim.
He.
Dibinin.
Oyuncular çok temkinli arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın canlarım.
Kaldı.
Abdu. Arkadaşlar bu zaten final.
Oo.
Bu final maçı. Burada birinci olan finali ödülü alıyor.
Efendim Berko Reis hizmette bulunur.
Abi.
Sonunda be, şükür be. Bu nasıl misafirperverlik ya?
Oo.
Buyurun reisim.
Eyvallah, eyvallah.
Afiyet bal olsun.
Heh. Evet, Aydın şu anda ortaya aldı. Birinci olan ödülü kapıyor arkadaşlar. Çok dikkatli olun.
Öleceğim valla.
Öl artık başka bir şans yok.
Öl. Cyrox öldü. Fırat gaza geldi.
Ama ya.
Evet.
Malzemeleri çalmadım. Nasıl olmuş?
Çok iyi. Müthiş.
Şansımız gitti.
Evet, Fırat Yiğit Pro'yu darlıyor.
Yok. Üç kişi ne Allah aşkına.
Yiğit Pro gidiyor mu?
Gitti.
Aydın, Aydın, Aydın aman tanrım.
Aydın.
Evet, Aydın onu da aldı.
Aynen dikkat et.
Aydın tüm engelleri aşıyor abi.
Son iki kişi. Bir tane Bibi, bir tane Spike, bir tane Jackie kaldı.
Bak dip dibe duruyorlar, göremiyorlar birbirlerini. Vay, Fırat'a bak.
Öf, Aydın ölüyor, Aydın ölüyor.
Fırat aldı. Aman tanrım.
Aydın öldü.
Fırat birinci olacak.
Of hayır, Ghost. Ghost kazandı.
Ghost mu aldı? Evet.
Ya abi ya ikinci oldum.
Hadi be Fırat be. Bak orada pusuya yattı arkadaş.
Abi beleşçilik yaptı ya.
Nasıl?
<laughs> Fırat. Ben dedim Fırat alacak dedim ama. Hadi be. Aslında Aydın orada
Abi beleşçileri sevmiyorum.
Aydın Aydın diyor, biraz tez canlı davrandı. Future'yi almak için. Yani doğrusunu yaptı ama sıkıştı orada. Ee, elinize sağlık. Vallahi müthiş oynadınız.